Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çiçek. Bugün sizlerle birlikte Minişler uçma kursuna çekiyoruz. İyi seyirler. Arkadan ses gelirse özür dilerim. 10 dakika geçti. Çocuklar, eksik öğrenci var mı? Öğretmenim, daha Yaprak gelmedi. Tamam, onu da bekleyelim. Arkadan bayağı bir ses gelirse özür dilerim. Ay düştüm. Evet, birazdan kapı çalar eminim ki. Çaldı bile. Çıkırt. Merhaba Renkli Hanım. Merhaba Çiçek Hanım. Geç kaldığımız için özür dileriz. Sorun yok. Zaten kursun ilk günü. Yaz tatili daha yeni bitti. Evet. Görüşürüz kızım. Görüşürüz anne. Görüşürüz. Hadi gel Yaprak. Geldim öğretmenim. Çıkırt. Evet. Gel bakalım. Geldim öğretmenim. Ama bana yer kalmamış. Uzun kulağın yanına geçebilirsin. Tamam öğretmenim. Çocuklar, derse başlamadan önce size bir şeyler söyleyeceğim. Çocuklar, okulumuz, yani daha doğrusu kursumuz %90'ı uçma kursu için geldi. Ve çocuklar, okulumuz bu sene az olacak. Çünkü müdürümüz bugün, yani bu aralar okulumuz az, çok kapanacağını söyledi. Az kapanacağını söyledi. Neyse, hadi başlayalım. İlk hareketim şu şekilde. Bu arada bu seferkiler biraz zor. O yüzden dolayı yapamazsınız diye ben evlerinize gitmeden önce kitapları ve kağıtları vereceğim. Neyse, başlayalım. Bunu kim yapmak ister? Gel bakalım Yaprak. Geldim öğretmenim. Yap bakalım. Tamam öğretmenim.
Aferin Yaprak, ben sana bir artı atıyorum. Ve defterine de. Tatlım, defterin çok güzelmiş. Teşekkür ederim öğretmenim. Evet, ikinci hareketimize geçebiliriz çocuklar. Evet. Çocuklar, bu seferki hareketimiz biraz zor. O yüzden de yapamazsanız sorun yok. Bunu hareketi kim yapmak ister? Ben yapmak istiyorum. Gel bak, tamam o zaman Kiraz. Sen, öğretmenim, ben biraz kötü yaparsam özür dilerim. Sorun yok tatlım. Zaten sen geçen gün, yani böyle bir hafta önce sen kayıt yaptın. Ama tatil olduğu için maalesef gelemedin derslerimizi. Yapamazsan sorun yok tatlım. Tamam öğretmenim. Yap bakalım. Tamam öğretmenim, yapıyorum. Aferin tatlım, çok güzel yaptın. Ben sana bir artı artı. Aferin, geç bakalım yerine. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, son hareketimiz. Ve tam 15 dakika sonra gidersiniz. Tamam öğretmenim. Hadi o zaman başlayayım. Bu hareketi kim yapmak ister? Düştüm. Gel bakalım Simle. Geldim öğretmenim. Bonibon, sakın içeceğimi içeyim deme. Tabii ki de Simle. Aferin, sen biraz kötü yaptın ama ben sana bir eksi atıyorum. Eksi, eksi. Geç bakalım. Tamam öğretmenim. İyi, yapamadı ki. Çocuklar, hiç kimse birbirine yapamadı diye yapmasın, tamam mı? Neyse. Şimdi sizin kağıtlarınızı vereceğim. Tık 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 tık. Çocuklar, bütün herkesin anneleri geldi. Hemen sizin kağıtlarınızı dağıtıyorum. Ödev kağıtlarınızı. Evet, gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.